Bizi uçağa almıyorlardı. <laughs> Bu çocuk bir tomar para verdi. Şöyle incecik 2-3 tane kağıt parçası almış çıktı geldi.
Evet Yaren. Uçaktan indik. Arnavutluk'tayız. Tiran'da. Yürüyerek gidiyoruz Afron'da. Çok garip. Arnavutluk'un başkenti Tiran. Yolculuk yordu ya. Sırtım ağrıdı. Yatamadım da. Ah. Sen nasıl geçti?
Çok uykulu, ayakta uyudum falan.
Uykuluymuş, ayaklıymış falan.
Evet, burası iyiydi ama.
Bu arada şu Wizz Air'de reklam diye geçsin.
Şey diyeceğim.
Kampanya yaptı. 500 euroya yıllık sınırsız bilet.
Siz hiç açık uçaktan böyle yürüyerek havalimanına girdiniz mi?
Evet, Diyarbakır'da.
Ne?
Evet, içerideyiz.
Gerçekten.
İçerisi soğukmuş be. Şurada sim kartları var. Sim kartları çok pahalı burada. Biz
Bedava diyor.
hayır, sim kartı bedava, geri kalan ücretli. Biz almayacağız ya sim kart. Çok pahalı. Kontrollü otomatik. Bakalım.
Bakalım bir.
Burası kontrollü otomatik pasaport. Pasaport kontrolü çok fazla. Yani Niko.
Buranın
Evet, havalimanı marketindeyiz.
Şurada Rosa yazıyor. Yani güllü bir şey sanırım.
Evet, tanıtayım sizlere. Çok fazla böyle şeyler var. Alkolsüz bir malt içecekleri var. Schweppes'in şöyle içecekleri var. Bunlar neymiş? Kola. Cartı. Bunlar suları. Sular 50 lek. Alkolleri falan. Burası soğuk marketi. Genel olarak pahalı burası. O da havalimanı market olduğu için. Şunlar şöyle cipsleri var. 223 lek. Yani 100 lek 1 euro yapıyor. Yani şu ne kadar? 80-90 lira falan. Daha da fazla. 100 lira.
Pahalı. Evet, selamlar arkadaşlar. Zor bela otobüsleri bulduk. Otobüsler bu arada havalimanının çıkışı şurası. Tam karşıda. Tabelalar yazıyor zaten. Biz görmedik. Boşuna gözlük kullanmıyoruz.
Bize sağda dediler ama.
Şöyle işte. Şöyle burada Tiran otobüsü var. Fier otobüsü var ve Vlorë otobüsü var. Vlorë buradan 15 euro adam başı. 30'a patlıyor. Çok pahalı. Bir de saat de çok erken. Biz ne yapıyoruz? Önce Tiran merkeze gideceğiz. 4 euroya. Tiran merkezden de Vlorë'ye geçeceğiz. 6 euroya. Toplamda 10-10 20 euro. Yani 10 euro cepte kalıyor. <laughs> Hem saat de dengelenmiş oluyor. Burada direkt Vlorë'ye gidersek çok erken oluyor. Saat 6.30 gibi oraya varmış oluyoruz. Böyle yaparsak da 9.30'da varmış olacağız. Daha iyi bizim için. Hem Tiran'da gezmiş oluruz belki. Öyle otobüse bindik.
Türk çantasıyla gezemem.
Ha, bu arada şoför geldi direkt dedik şurada Wi-Fi şifresi falan var, bağlanabilirsiniz. Çok iyi ya. Yardımseverler yani. Abi biri daha geliyor elinde suyla. Aha bu kimse. Öyle yani bindik bakalım şimdi 20 dakika falan var. Ya 10 yok. 15 dakikası var, 14 dakikası var, onu bekliyoruz. Böyle. Genel olarak yardımseverler ama. Arnavutlar yardımsever ve Türklere çok benziyorlar.
Hayır, ben de
Benziyorlar, benziyorlar.
benzemiyorlar.
Hadi bizden hoşça kalın.
Yani
Uyuyacağız.
trenler tertemiz, bir tane çöp yok. Şimdi içtikleri sigaraları falan daha yeni atıyorlar, onlar var.
Evet.
Bizimkiler leş.
Yani. Bu arada buradan şimdi Tiran Hava Limanı'ndan Tiran'a merkeze yarım saatte gideceğiz. Yarım saat gösteriyor.
İyi, hızlı o zaman.
Oradan da Vlorë'ye 2,5 saatte falan.
Bu bana geldi dedi ki tuvalette dedi, aa bu kadar boşluk var dedi, içerisi gözüküyor dedi, dışarıdan izleniyorsun dedi.
Evet bu arada tuvaletleri çok garip. Yani kapıyı kapatıyorsunuz. Şu elim kadar genişliğinde iki taraftan da açıklık var. Direkt içeridekiler sizi görüyor.
Mahrem alanınız kalmamış.
Garip. Anlamadım yani. Bir de klozetin sifonuna basarken dikkatli olun. Suyu fışkırtıyor. Evet. Hoşça kalın.
Sabah köründe hala yola devam ediyoruz.
Thank you.
Vlorë otobüsündeyiz. Vlorë. Ha?
Yolcular geç.
Evet, Vlorë'den herkese selamlar. Biz indik otobüsten, minibüsten.
Allah Allah.
Ama tabii saçma sapan yerlerde indirdiler bizi yine. Hani burada bir otobüs terminali yok, bir şey yok. Yani bak sen ayakkabından. <laughs> Sen ayakkabından.
Aynen.
<clears throat> O yüzden hani indiğimiz yerler hep böyle yol üzeri. Kaldırımda direkt bırakıyorlar sizleri. O yüzden çok sıkıntı yani bu konu. Şimdi kalacağımız yere yürüyoruz. Bir 10 dakika falan yürürüz muhtemelen. Öyle. Yorucu geçti ya. Yolculuk bayağı oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Yordu. Yukarıda da tavan açıktı. Soğuk vurdu gelene kadar. Öyle geldik bir şekilde, daha hiç uyku uyuyamadık bile. Dünden beri. <clears throat> Arnavutluk'ta Gürcistan'a benzettim ben. Gürcistan'la birebir aynı. Hani o şeyi korumuş böyle eski yapısını, tarihini, ne bileyim sıcaklığını korumuş bir şehir. Güzel ve temiz gerçekten. İnsan da çok temiz. Sokaklarda falan tertemiz yani. Güzel de kokuyor. Biz biraz yürümeye devam. Karşıda şöyle bir Spar diye bir market bulduk. Oraya gezeceğiz. Bakalım fiyatlar ne, ne yok, ne var. Bir de şey almamız lazım. Deodorant, deodorant bir şeyler almamız lazım. Onlara da bakacağız.
Orada yok.
40 lek yani Euro'da ne kadar yapıyor?
Bizim orada yok bundan.
40 cent mi?
Evet.
Yok. Euro'nun şeyini.
Bu 1,5 euro.
Bu 0.40 Euro. Yani şöyle düşünün. 1 Euro 100 lek. Öyle hani 1000 Euro 100 Euro 1000 lek öyle düşünün. Mesela bu 45 lek Euro'ya vurduğunuz zaman 0.45 oluyor. Red Bull mesela 1.39 cent euro.
Senin istediğin vanilyalı kruvasandan var.
Bak şeyler bayağı ucuz. Mesela Red Bull 1.5 euro ne kadar yapıyor? 40. Pahalı.
37.
Pahalı.
Aa,
Türkiye'den pahalı.
60 lira.
Euro'yu TL'ye çevirdiğin zaman Türkiye'den pahalı. Böyle bu arada çok fazla şeyleri var. Malt içecekleri var alkolsüz. Bunlar tabii alkollü de.
İyi.
Yo, bunlar da alkolsüz.
İyi.
Oo, Fanta egzotik.
Yeni. Neydi acaba?
Çok fazla ürün var. İçecek bir şey alalım ya, soğuk. Dolap yok mu?
Bir tane şey
Mesela şöyle bir pirinç alalım. Ne kadar? 1 kilo pirinç 139 lek, yani 1.39 euro. Makarnalarda 75. Öyle gidiyor. Oo, kruvasanlara bak. Ama pahalı. Yo, 20 lira.
Ben şeyi anlamadım. Mesela Türk'ten Leki'ye çevirsen gayet uygun ama Leki'den
Bakın bir sürü su çeşidi var. Bir sürü. Ama en uygunu şu. 25. 25 lek. Garip şöyle premium sular var. 35 lek. Böyle böyle gidiyor. Şöyle bir şey var. Enerji içeceği gibi. Bunda, bu da şey ama bu da su. Bu da 35 lek. Oy oy. Bunlar da biralar. 89 lek falan.
nasıl
Sana 200 vermedi geri.
verdi?
Vermedi.
Gördüm ben verdiğini.
O 50 idi. Ben yanlışlıkla 50 çıkardım.
Hayır. 200'ü. Bak burada.
Onu buradan aldım.
Nasıl bir tane alması lazım? Ben gördüm aldığını. Adam verdi.
Yok bak yok.
Bak.
Yok çocuğum.
Daha iyi bak.
Vermiyor.
Diyor ki otobüsçü bizi dolandırdı. Ama eline verdiğini gördüm. Cebine falan koymuşsundur belki. Abi gördü. Biz bundan aldık.
Fanta Egzotik.
Hep aldı.
Nasıl?
Bu ne kız?
Bu ne kadardı? İkisi 160 lek.
80 bir tanesi.
Yani 80 lek. Yani ne kadar yapıyor? 20 lira falan mı? 20-25 lira. Ucuz.
30.
Az kaldı. Son 650-600 metre falan kaldı eve gitmemize. Ya bir de şu an burada kafeler abi tıklım tıklım dolu. Gerçekten var ya, kafelerde oturacak yer yok ya. Full. Yani sabah saat 9 burada şu an. Ama kafelerde oturacak yer yok. Full dolu. İnsanlar akın akın gidiyor geliyor bir yerlere. Çok hareketli, çok. Ama yorulduk, omuzlarımız ağrıdı.
Ben
Her yerde de Mercedes var ya. Her yer Mercedes dolu. Ay ay yorulduk. Yeni bir sabaha günaydın. Buradan mı yandan mı?
İzlenmiştim.
Şu an Arnavutluk, Vlora'dayız. Dağların arasında muhteşem deniz. Dünden beri buradayız. Dün çok güzel bir gün batımı oldu burada. Tabii kamera falan yoktu yanında, çekemedim. Burası neydi? Ne denizlere geçiyordu? Ak.
Bilmiyorum.
Neydi? Unuttum.
Bilmiyorum.
Bir şey denizleri olarak geçiyor fakat ismini hatırlamıyorum.
Ama Akdeniz'e bağlı.
Adriyatik. Adriyatik deniz bir şey mi? Bir şey denizleriydi.
Baksana tertemiz olmuş.
Evet, şu an temiz.
Yeni düşünüldü.
Çok güzel yerler ya. Evet, fakat buradan ayrılıyoruz bugün, değil mi?
Hı hı.
Çünkü geldiğimiz Workaway'ci inanılmaz pis bir kadın çıktı. Evi falan çok dağınık. Biz de rahat edemedik. Bir de Balkanları sevmedik. O yüzden buradan bugün Tiran'a geçeceğiz. Tiran'dan da tekrar Makedonya'ya geçeceğiz. Üsküp'e. Üsküp'te takılacağız. Oradan da Türkiye'ye döneceğiz. Şu an keyfini çıkarıyoruz.
<laughs> Çok güzel böyle sahilleri var. Ev şu kaldığımız ev şu karşıdaki. Ah, selamlar arkadaşlar. Buradan Workaway'in yanından ayrıldık, Serena'nın yanından. Şimdi yüklendik eşyalarımızı.
Kaçtık.
Tirana ardından Makedonya'ya geçiyoruz. Biraz yürüme mesafemiz olacak bir saat kadar. Ama bir saat yürümek istemiyoruz. Buradan otostop çekeceğiz. Tirana veya buradaki otobüs durağına. Tiran arabayla 4 saat. Çok uzak. Haydi başlıyoruz. Sende sıra. Otostopu öğren artık.
Aynen.
Hı hı.
Nasıl yapılıyor?
Öğren. Başlayalım. Şurada bir şey var. Bisiklet yolu gibi bir şey var. Tümsek var. Buradan çekeceğiz. Evet. Yaren utanıyor.
Ben yapamıyorum.
Ben seviyorum bu işi.
Yanlış. O fulldü. Araba fulldü bir kere.
Evet, başladık. Arabalar hep lüks araba burada ya.
Amca bakıyor bize ya.
Ha?
Teyze de güldü.
Aa, selamlar tekrardan. Otostop başarıyla gerçekleşti. Direkt Tiran'a giden değil de bir 10 kilometre gerisinde bulunan bir lokasyona giden abiye denk geldik. Evet. Otobüse falan da gerek kalmadı. Onu bekliyoruz şimdi. Balıkları varmış. Balık yakalamaya falan gitti. 5 dakika bekleyeceğiz onu. Buradan direkt Duster bölgesine mi gidiyoruz? Oradan da Tiran'a geçeceğiz. Bay bay. <laughs> Evet, yemek ısmarladı abi bize. <laughs> Yaren tavuk pilav yiyor. Biz paça çorbası içtik. Şimdi birer tane daha içmemizi istiyor. Türkleri çok seviyor. What is the local name?
Adriyatik.
Ha, Adriyatik restorandayız. Adriyatik kafedeyiz. Lokal yemekleri var böyle. <laughs> Thank you so much.
Nothing.
<laughs> Aa, bizi indirdi abi şimdi.
<laughs>
<laughs> Yedirdi, içirdi. Otobüs bilet paramızı ödedi. Bizi Tiran'a gönderiyor. Vallahi her şeyimizi ödedi, yardımcı oldu ya. Hı?
Baban yapmayacağı şeyler yaptı bana.
Vallahi ya. Şeyden, Vlora'dan otostop çektik. Ondan sonra bu abi durdu.
Yapınca ne yetmiş?
Bizi yedirdi, içirdi fazla fazla. Dondurmalar, bilmem neler, mısırlar. İşte sürekli sürekli bir şey aldı, yedirdi, içirdi.
Şundan da istiyor musun? Bundan aldım. Bundan.
Petrol istasyonlarına durdu, bir şeyler aldı, su aldı, bilmem ne, Red Bull aldı.
Şey böyle bonkör dayılar gibi.
Duras'a kadar getirdi bizi. <laughs> Sonra dedim ki bizi yani güzel bir yerde indirebilir misin dedim. Otostop çekeceğiz Tiran'a. Otostop yok dedi. Bundan sonra otobüsle gideceksiniz. <laughs>
Arnavutluk'ta yasak artık.
Bizi otobüse bindirdi. Paramızı da ödedi.
Tiran'a gidiyoruz şimdi. Tiran'dan da TG gideceğiz. Oradan Makedonya'ya geçeceğiz.
Adam her şey deyince ben kendimi çok fakir hissettim.
Vallahi her şeyi ödedi. Numarasını falan verdi dedi. Bir şey çıkarsa ararsınız. Garip. Teşekkür ettik vallahi.
Kökeni İzmir'e dayanıyormuş. Onu da öğrendim.
Burada da call center varmış. Orada yöneticiymiş. Bilardo salonu falan varmış. Bir de Balkanların bilardo şampiyonusuymuş. İyi birine denk geldik.